Eliz, Alaz, Kaya. Woo! Wow, süpermiş ha. Woo! Wow, çok hızlısınız. Harikasınız. Hey. Woo! Süperdi. Anne baba anneler burada.
Ay, çok keyifli bir gün. Böyle oturuyoruz.
Bizim çocuklar hıza alışkın.
Onlar da oynuyor.
<laughs> Arabadan.
Kaya kendi sürdüğünü zannediyor bu arada.
Ne kadar hızlı sürdünüz öyle ya.
Ne kadar güzel sürdünüz ya.
Çok hızlıydınız ya.
Tebrik ediyorum.
Baba yalnız
Eliz.
rampadan inerken çok hızlandım.
Evet Eliz. Sen niye bu kadar hız yaptın?
Çak.
En hızlı kimdi?
Çak. Aa, elim acıdı.
En hızlı bendim.
Üçünüz de çok hızlıydınız. İnanılmaz.
Baba ama baba ama Eliz en öndeydi.
Yetişemedim sizi izlemeye.
En hızlı Eliz'di.
Evet.
En önde Eliz'di.
Artık uçan arabaya
Baba.
Eliz.
bineceğiz.
Eliz ya bu kadar hızlı kullanmak tehlikeli değil mi? He?
Hayır.
Babadan alışkın canım onlar.
Baba ben onu alayım.
Bu neye binmek istiyor? O şeye.
<laughs>
Bu su.
Balona mı? Balona aynen.